Gel gel. Pamuk bak. Pamuk. Bak burada. Bak bak.
Havuçtu. Bir tane daha uçtu kekliğimiz.
Ha burada şimdi. Gel. Nereye düştü?
Şuraya düştü.
Hadi bir kapı.
Ha burada. Ha buraya düşmüş.
Hani?
Ha.
Hani?
Çalının içine girmiş olabilir.
Evet.
Acaba? Evet.
Hadi.
Evet, köpeğimiz tuttu kekliği.
Al gel. Getir bakayım. Getir buraya.
Aferin. Gel kızım.
Al gel.
Gel.
Buraya gel. Bak.
Getir.
Buraya gel.
Getir buraya.
Hadi gel. Gel gel. Gel kızım gel. Pamuk gel.
Getir.
Peki bırak.
Aferin.
Bırak.
Aferin.
Evet.
Bu da Abdullah abinin vurduğu keklik.
İlk kekliğimiz. Tamam. Evet. Kayamız da orada. Gördüğünüz gibi. Bunun üzerlerinde avlanıyoruz. Avlağımız Pamuk. Gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz yerler kekli için çok güzel elverişli yerler. Hadi, hadi bakalım. Hadi, hadi bakalım.